Evet arkadaşlar, LogoMukoTv'ye hoş geldiniz. Twente deplasmanındayız bugün. Hollanda'dayız. Zorlu bir karşılaşma bizi bekliyor. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Galip geliriz umarım. Yani zor maç. Twente deplasmanı kolay bir deplasman değil. Ama galip geleceğimizi düşünüyorum yani bir şekil. Galip gelemesek de güzel bir futbol inşallah. İzleriz, izlettiririz. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. bin abonede forma çekilişlerimiz var. Bu arada Galatasaray mahalle takımına iki sıfırdan yine maç vermiş. Helal olsun. Bir şey demiyorum. Gün gelir devran döner. Evet arkadaşlar, maçta görüşmek üzere. Evet abi, dakika on beş. Şu an savunmaya yönelik bir futbol oynuyoruz.
Djiku ve Becao geldiler. Amrabat da orada.
İlk kornerimizi kullanıyoruz on beşinci dakikada. Twente biraz bastırmaya çalışıyor. Fazla bir, bir şey olmadı maçta.
Şimdi Sebastian Szymanski bekletmeden ortayı yaptı.
Şu ana kadar hadi lan.
Kafa vuruşu dışarı gidiyor Oosterwolde.
Oosterwolde kafayı alta vurdu. Hani kötü oynamıyoruz, iyi oynuyoruz.
Jayden Oosterwolde geçen sezon Kadıköy'de neredeyse ceza alanı dışından kafayla gol atmıştı eski takımı Twente'ye.
Yani ayak pas deniyoruz. Çoğunda başarılı oluyoruz. Sonra ileri bir pasla En-Nesyri buluşturmaya çalışıyoruz ama şu ana kadar işlemedi. Eğer ki işlerse pozisyon bulacağız yani. Devam edelim yani.
on beş dakika geride kaldı.
İyi oynuyoruz, kötü oynamıyoruz.
sıfır sıfırlık beraberlik var.
Mourinho futbol yani.
Unnerstall.
Bir şey beklemiyoruz yani. Fazla bir atak beklemiyoruz. Devam edelim bakalım.
Djiku.
Ver.
Oosterwolde iki oyuncu arasından pasını verdi.
Dön.
Şimdi Tadic yerden bıraktı.
Yola.
En-Nesyri, En-Nesyri kaleci.
Vur. Ya abi ya.
Unnerstall. Çok önemli bir şans En-Nesyri, Unnerstall hatamız devam edecek.
Bırak ya. Bırak ya.
Biraz ritim yükselttik.
Bırak abi ya.
Enschede'de biraz daha ritim yükselttik şimdi. Fred.
Biz bu filmi senelerdir izliyoruz ya.
Fred pasını verdi. Tek top yine başarılı. Dušan Tadic solda boşluk Oosterwolde.
Yola. Vur.
Çaprazda Oosterwolde.
Amına koyayım be.
Yine yaklaştık gole. Yine yaklaştık gole Oosterwolde. İşte Jayden Oosterwolde. Dar açı sert vurdu. Direkten geri geldi top.
Ya bırak abi ya. Allah aşkına bırakın ya.
Önce En-Nesyri, ardından Oosterwolde.
Abi niye bu kadar çok gol kaçırıyoruz biz ya?
Biraz ön tarafta varlığımızı hissettirince hemen pozisyonlar geldi peş peşe.
Abi ben artık çözemiyorum harbi. Vallahi çözemiyorum hani yani ya. Atacaksın abi bunları. Bunları atacaksın ya. Bulduğunu atacaksın ya. yirmi milyon verdik abi sana ya. Hayret bir şey ya.
Baskımız orada yine sonuç verdi.
Vallahi hani.
İrfan Can orada.
Bu arada Beşiktaş da İnönü'de yirmi dördüncü dakikada iki sıfır mağlup durumda.
Steijn. Van Wolfswinkel.
Bravo. Onlara da bravo.
Djiku. Reger'i karşıladı. Şimdi Steijn bir kez daha Reger. Reger içeri çevirdi. Boş pozisyon Livakovic son anda Top ağlara gitti maalesef.
Tehlike. Ya abi yenmeyecek gol yiyoruz yine ya. Yenmeyecek bir gol yiyorsun ya.
Twente bir sıfır önde.
Al işte atamıyorum. Gidiyorsun orada atamıyorsun golü. Bir sıfır öne geçecekken bir sıfır mağlup duruma düşüyorsun. Ne diyeceğim ben? Ne diyebilirim abi?
Flap ekranlarda. yirmi dokuzda bir sıfır öne geçiyor Twente. Reger savunma arkasına hareketlendi. Flap. Şanssız an Becao hamleyi yaptı ama top çıkmadı. Livakovic'i geçen top hamleyi yaptı ama Becao
Zaten girmiş yani. Yetişememiş herhalde.
top ağlarla buluştu. Twente bir sıfır önde. Pozisyonlarımız var.
E vallahi hiçbir şey yokken ortada gol yiyoruz ya. Zoruma gidiyor ya. Sen atamıyorsun, adamlar geliyor atıyor. Bu kadar basit işte yani. Hiçbir şey yoktu yani ya.
Amrabat.
Hiçbir şey yokken gol yedik yine ya. Neyse devam edelim hani. İşimiz biraz zorlaştı ama şimdi baskı kuracağız mecbur hani gitmemiz lazım üstüne.
Reger.
Tehlike, dikkat.
Livakovic. Dominik Livakovic.
Abi. Ya yine geldiler. Yine tehlikeli geldiler. Yani Livakovic Allah'tan formda yani çok formda. Yani
Flap korneri kullanacak.
ben bu futbolu sevmiyorum abi. Ben futbolu hiç sevmiyorum. Hoşuma gitmeyen bir futbol. Fenerbahçe'ye yakışmayan bir futbol abi. Nereye kadar gideriz bilmiyorum abi futbol abi. Gerçekten bilmiyorum.
Chris Kavanagh ilk yarı bitti diyor.
Evet abi, ilk yarı Hollanda'da bir sıfır gerideyiz.
Flap'in golü var yirmi dokuzuncu dakika. İlk yarıyı bir sıfır yeni kapatıyoruz Twente deplasmanında.
Twente'de. İyi oynamıyoruz. Yine keyif vermeyen bir futbol. Defansa kapalı bekliyoruz. Pres yok, bir şey yok. Pozisyonlara giriyoruz mu giriyoruz ama onları da atamıyoruz. Hani ikinci yarıda biraz daha önde basmamız lazım. Önde oynamamız lazım. Yani Fenerbahçe'yiz biz ya. Biz savunmaya kapanamayız. Ya bizim futbol bu değil. Rahat bıraksın futbolcuları biraz Mourinho ya. Ben de yani sanmıyorum futbolcuların böyle bir futbolu kabul ettiğini. Hiç sanmıyorum yani. Geçen seneki takımla aynı, hatta daha da güçlü. Biraz öne çıkmamız lazım hani.
Bakalım ikinci yarıda neler bekliyor bizi. İkinci yarıda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. LogoMukoTv. Forma çekiş, çekilişlerimiz devam ediyor. Görüşürüz ikinci yarıda.
Yarıda gol de gelecektir.
Evet abi, ikinci yarıya hoş geldiniz. İlk yarıyı Twente deplasmanında bir sıfır geride kapattık.
İkinci yarı başladık hemen hemen düdüğüyle.
İkinci yarıda evet dediğim gibi ilk yarıda baskılı futbol, biraz baskı, biraz önde oynama.
Sofyan Amrabat. Djiku. Djiku pasını verdi Oosterwolde.
Gollerin geleceğine inanıyorum yani.
Jayden Oosterwolde. Hala kendisinde.
Evet, bakalım başladı. Güzel açtı Oosterwolde.
Oosterwolde ters kanada gönderdi orada Mert Müldür.
Mert indir.
Mert Müldür bekletmeden içeri çevirdi.
Offside. Haydi Fenerbahçe diyoruz.
Bayrak havada, offside.
Beraberliği bekliyoruz. Mümkünse galibiyet. Güzel bir galibiyet olur. üç puanla dönmek önemli.
İrfan Can Kahveci için offside bayrağı havada.
Yani bütün ekipler puan kaybediyor Avrupa'da. Ligimizin kalitesi belli. Bakalım ne olacak.
Bruce. Top Twente'de kaldı.
Dikkat, tehlikeli.
Lammers çaprazdan Lammers dışarı.
Tehlikeli!
Sam Lammers.
Abi ya bu ne ya? Yine yiyorduk ha. Yine yiyorduk. Yine ne futbol oynuyoruz ne bir şey oynuyoruz. Hiçbir şey yok ya. altmış dördüncü altmış beşinci dakika oldu ya. Adamlar iki tane ikinci yarıda net pozisyon var yine.
Djiku.
Ne yapıyor bunlar ya? Abi ne oynuyoruz ya biz?
Dzeko'ya doğru gönderdi.
Ne oynuyoruz ya?
Dzeko'yu açtı top.
Ne oynuyoruz abi ya?
Bruns. Flap.
Bu takımın neresinde yorum yapacaksın abi yani?
Bruns.
Ne heyecan verici futbol var, ne bir şey var.
Kazandı topu Mert'le. Şimdi Fred. Fred baktı arkadaşlarına. Fred'den Tadic. Tadic'in pası.
Eleştirmeyelim diyoruz da hani.
Stein'de kaldı top.
Ya bu gitmez bu takım. Yürümez. Bu, bu futbola yürümez.
Unnerstall. Becao. Djiku. Sofyan Amrabat. Amrabat şimdi Tadic'e doğru.
Çok iyi be! At onu!
Dušan Tadic savunma arkası. Tadic ve gol! Gol, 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 gol!
Gol be! Yine beklenmedik anda gol attık.
Dušan Tadic!
Vallahi hiç bekleyemediğimiz anda golü bulduk ya.
Twente tribünlerinin çok yakından tanıdığı bir isim. Dušan Tadic bizim tribünlerimizi ayağa kaldırıyor.
Vallahi hani güzel
Durum şimdi bir bir. Dušan Tadic.
pas atan kimdi ya? Fred Amrabat.
İyi bilirler onu, çok iyi bilirler. Dušan Tadic. Harika hareketlendi savunma arkasına. Gol noktasında çok sakin Dušan Tadic. İşte bakın nasıl istiyor topu. Amrabat da öyle bir pas veriyor ki.
Amrabat çok güzel pas vermiş yalnız ya.
Sofyan Amrabat'ın da bu golde payını verelim.
Çok güzel pas vermiş.
Muazzam bir asist bu. Gecenin en güzel asisti belki de.
Ama dedim Tadic atamayacak falan dedim ama
İşte Amrabat Tadic iletişimi. Dušan Tadic. Çok sakin, çok klas. bir bir.
güzel gol. Güzel gol atmış. Devam abi ya. Abi biraz öne git ya.
Sofyan Amrabat, Dušan Tadic.
Hani her maç, her şeyi, her videoda aynısını diyoruz.
İki deneyim, iki kalite.
Hani biraz bastırmamız lazım abi ya. Pozisyonlara giriyoruz çünkü. Bastırdığımız zaman pozisyona giriyoruz.
Unnerstall.
Devam, durmak yok ya.
Djiku.
Birkaç dakika dikkat edelim de. Sakin olalım.
Rodrigo Becao.
Neyse iyi oldu bu gol. Güzel oldu.
Oyun sürdü. Mert Müldür bir anda boşluk oluştu.
Ya Mert ne yapıyorsun?
Lataifi çaprazda Livakovic. Dominik Livakovic.
Yani bu Mert ne yapmaya çalışıyor?
Kurtarışlara devam ediyor Twente deplasmanında.
Vallahi anlamadım. Osayi Samuel acilen geri dön ya gözüm.
Şimdi kontra bulabiliriz. Allan Saint-Maximin. Maximin dribling halinde.
Vallahi ya.
Pasını verdi.
Gıcıma gitti Mert bugün ya.
Enfes yeri Allan Saint-Maximin Szymanski oynadı.
Bugün değil birkaç maçta gıcıma. Acayip felaket gidiyor. Hadi Szymanski.
Sebastian Szymanski baktı içeriye.
Haydi.
Szymanski ortayı yaptı. Herkes açtı Dušan Tadić'ten önce Lataifi.
Al onu.
Edin Dzeko.
Devam.
Şimdi Tadic.
Hadi Duşan.
Dušan Tadic.
Ulan.
Tadic'ten pas.
Çok güzel be.
Şimdi Fred. Ceza alanı içi. Fred sırtı dönük.
Gel.
Fred.
Ya, pozisyonu kaybettik abi.
Kaybettik.
Dediğim gibi Mert Müldür bugün çok kötü. Birkaç maçtır çok kötü.
Çıkıyor Lataifi ile Twente.
Yine çalım yedi. Hayırlı olsun.
Amrabat takip etti Amrabat.
Ya kendi attı ya.
Sofyan Amrabat.
Sabahtan beri kendi atıyor ya adam. Beşinci sarı kartımızı yedik. Adamlar var ya, hakem durmadan sarı kart gösteriyor. Her yaptığımız faul sarı kart gösteriyor ya.
Sarı kart Amrabat'a.
Her tek faulde ya.
Orada tansiyon yükseldi.
Yeter ama ya. Uçuyorlar ya. Kendilerini atıp atıp duruyorlar. Sabahtan beri aynısı yani. Bu ne abi ya?
Twente'yi de kulübesinin hemen önünde Sofyan Amrabat.
Sanki bize karşı birleşmiş hepsi. Yine Mert. Yani yine Mert. Burada faul mal yok.
Müdahaleyi yaptı Sofyan Amrabat.
Hiçbir bok yok. Bir bok yok. Evet bir şey ya.
Twente deplasmanından bir puanla dönüyoruz.
Evet abi. Maç bitti. Kötü bir futbol.
Maç sonucu Twente bir, Fenerbahçe bir.
Zevk vermeyen bir futbol.
Golümüz Dušan Tadić'ten.
Hollanda deplasmanında bir bir beraberlikle dönüyoruz. Önemli olan kaybetmemekti. Hani kaybetmedik ama güzel de futbolu yok yani. Orada Beşiktaş'ta üç sıfır geride yenildi Frankfurt, Frankfurt'a karşı. Hani önümüze bakacağız ama hani futbol keyif vermiyor, zevk vermiyor, atak yapmıyoruz, ileri çıkmıyoruz, bekliyoruz öyle rakibi. Nereye kadar? Nereye kadar? Sen Fenerbahçe'sin abi, senin önde oynaman lazım ya. Bu futbolcular, milyon euroluk futbolcular, bunlar kabul etmez ki savunma yapmayı. Hepsi atak futbolcusu bunların. Sen geliyorsun bunları savunma oynatmaya çalışıyorsun. Olmaz böyle ya. Topu ver. Allah Allah. At abi, git saldır yirmi yirmi beş dakika. At bir iki tane. Ondan sonra ver topu. Kendinize yani kendine gelsin biraz ya hoca. Yani biz koskoca Mourinho'yu eleştirecek şey değiliz ama hani Fenerbahçe böyle oynamaz. Oynamaz abi. Neyse bir puan da iyidir. Öyle diyelim. Kapanışı öyle yapalım. Kanala abone, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. LogoMukoTv. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki karşılaşmada milli ara ve bay haftası varmış. Yine Fenerbahçe'mizin maçı yok. Yapacak bir şey yok. Buluruz bir şeyler yapacak. Hadi görüşürüz.